Çok iyi oldu bu tatil.
Evet aşkım, iyi ki geldik. Birkaç gün daha kalsak mı, ne dersin?
Ama gitmemiz lazım, işlerimiz var.
Ya aşkım lütfen sadece iki gün daha. Aşkım lütfen.
Ya ben sana nasıl hayır diyebilirim? Tabii ki kalacağız.
Hiç kıyamazmış sevgilisine.
Deniz, seni çok seviyorum.
Biliyorum aşkım. Ben de seni çok seviyorum.
Alo?
Gonca.
Aslı? Sen misin?
Şu an neredeyim bil.
Kuzen sen neredesin ya? Nereye kayboldun?
Of sorma ya. Sabahtan beri sana sevgili ayarlayabilmek için uğraşıyorum. Başıma gelmeyen kalmadı.
Ne sevgilisi?
Çağla buraya geliyor.
Biliyorum, konuştum.
Seni mi aradı?
Evet. Sana ulaşamayınca merak edip beni aramış.
Ne dedin?
Şarjının bittiğini, ufak bir kaza yaptığını söyledim. Tabii gazetede çıkan haberleri görmüş, o yüzden geliyor değil mi?
Aynen. Takmış. Kızla tanışacak.
Hangi kızla?
Senin kız arkadaşınla.
Oğlum sen bana ne anlatıyorsun ya?
Çağla'ya yanımdaki kızın senin kız arkadaşın olduğunu söyleyince gelince tanışırız dedi. Yani kız arkadaşınla tanışmak için bugün buraya geliyor.
Ya ne kız arkadaşı oğlum? Sana yüz kere söyledim, böyle oyunlarına karıştırma beni.
Ya ne olur idare etsen.
Olmaz.
Ya ne var ya, sadece hep birlikte partide takılacağız.
Yalan söylerken bana mı sordun?
Ya ne bileyim ben Çağla'nın buraya geleceğini. Yoksa söyler miyim? Kız zaten zor ikna ettim. Bir de sen kasma kuzen ya.
Ben kimseyle sevgili numarası falan yapamam. Hele ki tanımadığım biriyle asla.
Tanışırsınız. Bak görsen çok seversin. Çok tatlı, çok akıllı.
Tabii onun hakkında öyle konuşmuyordun ama.
Tamam, haklısın. Tam bir baş belası. Ama ne yapayım? Annem de bana cephe almak üzere. Eğer Çağla buraya geldiğinde kızla tanışmazsa ortalığı büyük ayağa kaldırır. Hadi kuzen ya, hadi.
Oğlum bıktım senden ya.
Bu tamam demek değil mi?
Tamam.
Kızım burada olduğuna hala inanamıyorum. Yaşadıkların tam bir şaka.
Aynen öyle.
Burada mı kalacaksın?
Kalacağız.
Ay çok heyecanlı. Kızım bir de bakıyormuşsun, sevgili rolü oynayacağın çocuk çok yakışıklı çıkıyormuş. Aşık oluyormuşsunuz. Aynı dizilerdeki gibi.
Kızım nerede bende o şans? Burak ne ki kuzenine olsun? Kesin kendini beğenmiş serserinin tekidir.
Ay tamam, hemen öyle karamsar konuşmaya başlama. Hadi hazırlanıyoruz. Nerede aldıkların? Ay minicik.
Aslanım merhaba. Ben otelin kuaförüyüm. Burak Bey gönderdi beni sizinle ilgilenmem için.